Kaleci önerisi var. Fenerbahçe'de çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Kaleci takviyesi için yeni bir isim gündeme geldi. Sarı lacivertlilere Brezilya'dan sürpriz bir öneri var. Brezilya ekibi Botafogo'nun kalecisi John Victor menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Ancak şu ana kadar Sarı lacivertler tarafından oyuncu için resmi bir adım atılmadı. Yönetim kaleci transferinde listedeki tüm alternatifleri değerlendirmek istiyor. yirmi dört yaşındaki Brezilyalı eldiven Botafogo ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontrat altında. John Victor'un değeri sekiz milyon euro. Bu sezon kulübünde on yedi maçta görev yapan John Victor kalesinde toplam on bir gol gördü. Genç kaleci Brezilya Ligi'nde gösterdiği istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Futbol kariyerine Sao Paulo'da başlayan John Victor genç yaşta Santos altyapısına gitti. Burada gelişimini sürdürdü. Kalecilikteki refleksleri, hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun kurma becerisiyle dikkat çeken